Dedi.
İzmir'in Karşıyaka Belediyesi Avrupa'nın birçok ülkesinde kutlanan Hareketlilik Haftası kapsamında bisiklet turu düzenledi. Büyük ilgi gören etkinlikte üç yüz katılımcı aktif ve sağlıklı yaşam için pedal çevirdi.
Karşıyaka Belediyesi yediden yetmiş yediye her yaştan bisiklet tutkununu Karşıyaka Bisiklet Turu'nda buluşturdu. Avrupa ülkelerinde eş zamanlı olarak kutlanan Hareketlilik Haftası nedeniyle düzenlenen tura yaklaşık üç yüz kişi katıldı. Anayasa Meydanı'ndan başlayan turda katılımcılar Cemal Gürsel Caddesi'ni takip ederek Karşıyaka Spor Salonu'na kadar altı kilometrelik güzergahta pedal çevirdi. Organizasyon yaklaşık bir saat sürdü. Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, aktif şehir ünvanlı Karşıyaka'mızda alternatif ulaşım aracı olarak bisiklet kullanımını özendirmek ve yaygınlaştırmak için çalışıyoruz. Bu amaçla düzenlediğimiz bisiklet turuna katılan ve örnek olan herkesi kutluyorum dedi.
Evet efendim.